Genel merkezi İstanbul'da bulunan Siirtliler Eğitim Kültür ve Yardımlaşma Vakfı'nın İstanbul Yenikapı'da düzenlediği ve 4 gün sürecek olan Siirt Tanıtım Günleri başladı.
Siirt Tanıtım Günlerinde Kanal 56'nın özel stüdyosundayız şu anda.
Bütün ilçe ve beldelerde üniversite, Siirt Ticaret ve Sanayi Odası ile bazı firmaların stand açtığı tanıtım günlerinde yerel ürünlerimizden halk oyunlarımıza ve kültürlerimize kadar her yönüyle Siirt tanıtılıyor. Vali Yardımcısı Mehmet Sert, AK Parti İl Başkanı Avukat Ekrem Olgaç, Kurtalan Kaymakamı Çağlar Tekin, Tillo Belediye Başkanı İdham Aydın, Cevher Çiftçi, Gürgün Özdemir, İrfan Tekin, Şükrü Uras tanıtım günlerine katılan isimlerden. Akşam saat 20'ye kadar sürecek etkinlikte bugün Cengiz Tan'ın bir konseri yer alıyor. Yalova Vakfı Şubesi bu ildeki Siirtlileri ücretsiz olarak tanıtım günlerine getirdi. Kanal 56 TV ve Haber 56 gazetesi güçlü bir ekiple tanıtım günlerine takip ediyor. Genel yayın yönetmenimiz Ayhan Mergen, Marmara Bölge Sorumlumuz Aydın Sevinç ve ünlü sunucu hemşerimiz Aynur Ayaz ve Ömer Faruk Bişkin izliyor.
Efendim, Siirt Tanıtım Günlerinde Kanal 56'nın özel stüdyosundayız şu anda ve ulusalda çok tanınmış Siirt'imizin kıymetli sanatçısı sevgili Cengiz Tan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz, heyecanlı gördük sizi.
Yo, heyecanlı şu şekilde tabii ki sürekli tanıtım günleri yapıldığında illaki o heyecanı yaşamak zorundasınız.
<laughs> Tanıtım günleriniz. Yeniden.
Çünkü yeniden yeniden yapıldığı zaman yeniden yeniden insanların huzuruna çıkmak, yeniden yeniden ilimizi tanıtmak tabii ki bize farklı bir heyecan veriyor.
Evet, şimdi tabii 8.si olunca insan böyle hani alışılagelmiş, neler gözlemlediniz, neler hissettiniz ve tabii ilk gündeyiz ve 3 gün bizi bekliyor, yoğun bir katılım olacak. Yarın da Sayın Cumhurbaşkanımızın kıymetli eşi Emine Erdoğan hanımefendi bizlerle olacak. Neler hissediyorsunuz tabii vatandaşla ve Siirt severlerle bir arada olmaktan?
Şimdi öncelikle Siirtli olmak bir ayrıcalıktır. Türkiye'nin neresinde olursanız olun illaki Siirtlilerle Avrupa dahil olmak üzere karşılaşabilirsiniz. Dolayısıyla geçmiş yıllara oranla her sene üzerine kata kata Siirt Vakfımız gerçekten çok önemli şeylere imza atıyor. Dolayısıyla bizim de inancımız şu ki tabii bugün birinci gün olması münasebetiyle hafta içi olması münasebetiyle farklı geçecektir. Ama hafta sonu da büyük bir yoğunlukta olacağını da tahmin ediyorum.
Evet.
Çünkü genelde hep öyle olmuştur ve bu sene tabii ki çok çok daha farklı olacağına inanıyorum yani.
Cengiz Bey, bir de bize pandemi bitti biliyorsunuz, hani yordu, insanları yordu, hastalıklar, sağlıklar derken böyle etkinliklere, sizin konserlerinize değil mi yeniden bir başlangıç oldu, insanlarla buluşmaya, bir de böyle bir tarafı var.
Ya şimdi en çok da pandemi müzik sektörünü vurdu.
Evet.
Herkes bunu çok iyi biliyor.
Biz yaklaşık 2 sene çalışmadık. Tamamen evet kendi içimizde çalıştık ama halkın karşısına çıkamadık. Bizi sevenlerin karşısına çıkamadık.
Konserler veremediniz.
Konserler veremedik. Konserlerimiz iptal oldu, programlarımız iptal oldu. Ama yine de her şeye şükürler olsun diyoruz. Demek ki olacağı varmış. İnsanoğlunun da bunu yaşaması varmış. Yaşadık hepimiz. Şu anda Allah'a şükürler olsun ki gayet her şey tekrar normale dönmeye başladı. İnşallah hem ülkemiz için hem dünya ülkeleri için de çok daha iyi olsun istiyoruz. Biz halkımıza da şunu söylüyoruz. Çıkın çıkın gelin, biz buradayız. Güzel şarkılarla, 3 dilli, 4 akşam farklı saatlerde, farklı dillerde şarkı söyleme yeteneğim var Allah'a şükür.
4 akşam.
Kürtçe, Türkçe, Arapça şarkılar söyleyerek buraya gelen bütün hemşerilerimize en güzel şarkılarımızı, türkülerimizi dinletip onları mutlu etmeye çalışacağız.
Bir de sosyal medya hesaplarınızdan insanlar zaten dünyadan da bizim Kanal 56'dan da izleyerek ulaşacaklar o anlamda.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle. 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 Biz zaten sosyal medya sayfalarımızdan an be an yeni yeni sürekli paylaşımlar yapıyoruz. Hangi saatte sahne alacağımızı, farklı saatlerde hangi arkadaşlarımızın sahne alacağını sosyal medyadan bizi takip eden arkadaşlara bunları duyuruyoruz. Duyurmaya da devam edeceğiz. Hatta buradaki coşkuyu zaman zaman kayda alıp sevenlerimizle paylaşmayı düşünüyoruz.
Halaylar çekilecek, ağıtlar yakılacak, efendime söyleyeyim değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Neler olmayacak, neler, bir repertuar hazırlığınız var.
Bizim repertuarımız çok yoğun ve bütün buraya gelen, tabii ki buraya gelen bütün insanlara hitap edebilecek kadar insanların, çünkü Siirtlilerin neler sevdiğini biliyoruz.
Yoğun bir şekilde. Yoğun. Özel seçildi şarkılar.
Onların zaman zaman bu tür etkinlikler olmadan önce de sürekli bizimle irtibat halindeler. Onların düğünlerinde, il dışı, il içi, yurt dışı programlarında genelde bizim hemşerilerimizin düğünlerine, programlarına gidiyoruz, konserler yapıyoruz. Dolayısıyla halk bizden ne istiyor onu çok iyi biliyoruz.
İyi, o zaman biz de size sahnede kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Heyecanınıza. Herhalde şimdi sadece sahne öncesi bütün çadırlarda, yöresel çadırlarımızda, kültür çadırımızın içerisinde standları gezeceksiniz.
Gezeceğim.
Vatandaşlarla buluşup konuşacaksınız.
Çünkü şu şekilde gezeceğim. Çünkü bu sene çok farklı gördüm. Çok daha modern, çok daha güzel. Hani dedim ya, tabii ilk bu bütün mesleklerde aynıdır. İlk bir şey yaptığınız zaman eksikliğinizi göremiyorsunuz. Bu 8. olduğu için artık üzerine kata kata şu anda çok modern çadırlar görüyorum. Çok modern olmuş ve harika, bu bizim Siirt'e yakışır şekilde olmuş. Bütün standlar çok kesinlikle evet çok, yani şu anda gördüğüm kadarıyla çok modern, çok harika, çok hoşuma gitti.
Sanki TÜYAP'tayız değil mi? EMITT fuarındayız yani. İller bazında sanki. Evet.
Şimdi tümünü gezeceğim. İnşallah görüntü alıp sayfamda paylaşacağım.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Zaman ayırdınız, bizi kırmadınız röportaj için.
Rica ederim, ben teşekkür ederim. Estağfurullah, her zaman, her zaman.
İnşallah. Biz de siz sahnedeyken sizi izleyeceğiz, takipçi olacağız.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Bugün burada Siirt Vakfı Tanıtım Günlerinde Kayabağlar Belediyesi'ni tanıtıyor. Sevgili konuklarımız burada. Oturun oturun lütfen, rahatsız olmayın.
Buğdayımız var efendim. Bulgurumuz var. Nohut. Bunlar hepsi Kayabağlar yetişiyor efendim.
Kayabağlar Siirt'in neresinde, bir de onu söyleyelim.
Kayabağlar Kurtalan'a bağlı. Kayabağlar Kurtalan'a bağlı bir belde efendim.
Belde.
Belde.
Kaç haneli, ne kadar
6000 nüfusu efendim.
6000 nüfuslu.
1000 hane.
Geçimi çiftçilikle mi?
Geçimi tarımsal, çiftçilik, tarıma, hayvancılık da var.
Tarım ve çiftçilik, hayvancılık da var mı?
Pek az ama bu, tarım daha fazladır efendim.
Peki. Şöyle bir konuklarınız var. Onları da tanıyalım müsaadenizle.
Tabii ki, tabii. Burada şurada da ekmeklerimiz var efendim.
Onları da görelim. Önce bir konuklarınıza merhaba.
Teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Tanıtım Vakfı'na.
Siz de hoş geldiniz. Bu organizasyonu yapan değerli başkanımız Siirt Vakfı Başkanı'na Zekeriya Akyüz Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Biz halk olarak böyle değerlerimize sahip çıkmalıyız. Gerçekten gurur duydum. Çok güzel bir organizasyon. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
İsminizi de bağışlar mısınız?
Ben bu arada Cüneyt Çığır, Siirt Gönülleri Dayanışma Derneği Başkanlığı'nı yapmaktayım. Ayrıca vakıf yönetiminde de yer almaktayım.
Hoş geldiniz.
Değerli üstadım Sayın Necati amcayla beraber.
Onu bütün Türkiye tanıyor. Onu bütün Türkiye tanıyor. Necati abi merhaba.
Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz.
Necati Işıktaş deyince 7'den 77'ye herkes tanıyor.
Sağ olasınız.
Tekrar yine her sene olduğu gibi bu sene de sizle birlikte olduğunuz çok mutluyuz. Nasılsınız?
Çok çok teşekkür ederim. Ben her zaman Siirt memleketime hizmetkarım. Efendisi değilim, hizmetkarım. Ve her tanıtım günlerinde vakitli vakitsiz oradayım.
Evet.
Oradayım, her gün oradayım. Yani bir gün değil yani.
Yarından itibaren de güzel sesinizi, konserlerinizi dinleyeceğiz. O yüzden şimdi size şarkı söyletmeden bırakıyoruz ama konserlerinizde hep birlikte olacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Tamam inşallah. Ben teşekkür ederim Sayın Aydıncığım.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Geldiniz. Kim konuşacak? Tanıtır mısınız hocam? Buyurun.
Siirt Folklor ekibi oynamak için geldik buraya.
Evet.
Etkinlik alan.
Oynayacaksınız tabii, evet.
Evet.
Adınızı söyler misiniz?
Cumali Uzun.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Herhalde yarın başlıyor değil mi programlar?
Bugünden başlıyoruz. 4 gün boyunca buradayız.
Bugünden başlıyor. Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Efendim şu anda Siirt Tanıtım Günleri'nin ilk günündeyiz ve eminiz yoğun ve kalabalık ve bir talep olacak. Yanımızda Beğendik Belediye Başkanımız bizlerle birlikte. Şimdi soracağız, sorularımızı yanıtlayacak. Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkürler. 8.si düzenleniyor. Öncesinde neler yapıyorsunuz? Biraz Beğendik'le ilgili konuşalım isterim.
Beğendik de bir artık Tekstil yaptık. Şu anda tekstilimiz bitmek üzere. İnşallah orada bir 300.
Birincisini gerçekleştirdiniz.
Birincisi, ondan sonra ikincisine başlayacağız. Bir 300-350 insan çalışacak.
İstihdam sağlıyorsunuz.
İşte istihdam aynen öyle. İşte kız, özellikle kız çocukları için, yani önceliğimiz kız çocukları. Artık dışarıya gitmemek için, göç vermemek için, bir de ayrıyeten bu her zaman 300, 500, 600 insanımız dışarıda vardır.
Evet, göç vermemek adına. Hı hı.
Fındığa gidiyorlar, Kayısı'ya gidiyorlar, ondan sonra Çukurova'ya gidiyorlar.
Yani bu hani kısa süre
Tek amacımız artık o insanlar gitmemesi, orada bölgesi kalması, aynen, aynen öyle, aynen öyle.
bölgede kalması, beğendikte kalması, çalışması adresiyle. Tabii dutlarınız konuşuluyor. Şimdi tabii burada yöresel çadırın içerisindeyiz.
Evet.
En önemli organik olan şeyleri yetiştiriyorsunuz siz bu tarafta.
Orada aynen öyle. Dutlarımız organik, dutlar yetiştiriyoruz. Balımız organik, organik bal, pervari balı, beğendik balı meşhurdur.
Evet. Yani şifa niyetine bir sürü aslında malzemeler var. Nasıl peki onların ihracatı nasıl, talep nasıl, neler bekliyorsunuz mesela, neler olabilir?
Aynen. İşte vallahi tüccarlar geliyorlar, Malatya'dan geliyorlar, Bitlis'ten geliyorlar, Siirt'ten geliyorlar. İstanbul'da gelip alıyor tüccar, getirip buralarda satıyor. Evet, evet, var, var, aynen, aynen öyle.
Epey bir talep var bu aralar zannediyorum yani. Peki sizin beklentileriniz, talepleriniz, proje bazında da yaptığınız çalışmalar var. Şimdi neler bekliyorsunuz?
Vallahi tek bir lise sorunumuz kaldı inşallah en yakın zamanda o da ihaleye çıkacak, bir başka da bir eksiğimiz kalmadı.
Eğitim noktasında destek bekliyorsunuz belki.
Eğitim, aynen öyle, aynen.
Yatırımcı iş adamlarımız, bölgeli olup yurt dışında olanlarımıza da bir çağrıda bulunalım.
Tabii ki herkesi davet ediyoruz.
Değil mi?
Beğendik zaten, beğendik de büyük bir köprümüz var. Beğendik Botan Köprüsü.
Evet, en yüksek köprü, bilinen köprü.
En yüksek 165 metre, 450 metre uzunluğunda. Bütün Türkiye'yi oraya davet ediyoruz. İş adamlarımızı da davet ediyoruz bölgeye.
İnşallah. Yani aslında turizmin can kalplerinden bir tanesi, görülmesi gereken yerlerden bir tanesi.
Bir tanesi aynen öyle.
Hı hı.
Botan biliyorsunuz, Botan meşhur bir köprü.
Meşhur, evet, milli parklar.
Evet, Botan meşhur. Köprümüz de meşhur oldu. Zaten Türkiye'de artık beğendiği tanımayan yok.
Yok.
Evet, köprünün sayesinde.
Biraz tabii bu dijital sosyal medyanın da etkisi var mı başkanım?
Tabii ki, tabii ki var.
Onu da herkes gelip çekip etiketlesin.
Aynen öyle.
<laughs>
Evlenen çift, Siirt'te evlenen çift mutlaka gelip orada fotoğraf çekiyor. Bitlis tarafında evlenen oraya geliyor. Yani bayağı bir şey oldu orada.
Bu da dünyada tanınır hale gelmeye başladı.
Evet, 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 aynen, aynen öyle.
Peki o zaman çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar hem size hem bizlere.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkürler.
Hayırlı günler.
Siirtli misiniz?
Burada bir tane olabilir ama bu
Efendim şu anda yöresel çadırımızın içerisinde Pervari Bal Üreticileri Birliği Başkanı Sayın Abidin Kaya bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi ilk gündeyiz Siirt tanıtım günlerinin. Önce duygu ve düşüncelerinizi alalım. Sonra da tabii arı sizin uzmanlık alanınız. Biraz onu konuşalım istiyorum.
Evet, tabii ki biz ta Osmanlı döneminden günümüze kadar bal ve arı yetiştirici ve bal üreticiliğini yapıyoruz. Bu ürünlerimizi de bu yıl Siirt Vakfı, Siirt Valiliği organizasyonunda gerçekleştirilen Siirt tanıtım günlerine biz bu kıymetli ürünlerimizi tanıtım ve satışı için
Hı hı.
Siirt'ten İstanbul'a geldik. Burada da ilimizde yaşayan ve onun dışında yabancı insanlar da tabii Siirtli olarak burada buluşmanın, görüşmenin tadını, heyecanını yaşıyoruz. Çok güzel, çok memnunuz bu tür organizasyonların yapılması, yani halkımızın bir araya getirilmesi için çok çok iyi ve çok değerlidir.
Hemen size sormak istiyorum. Abidin Bey, yeterince biz bal tüketiyor muyuz? Türk toplumu olarak yeterince bal tüketiyor muyuz? Bir de yurt dışına gönderiyoruz ve ihracatta da ciddi manada artışlar ve talepler söz konusu. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Elbette ki yani balımız malumunuz Türkiye'de ilk bal üzerinde coğrafi işaret belgesi alınan bir balımız malumunuz Pervari Karakovan balı. Elbette ki çok çok talep olduğunu söyleyebiliriz ve hatta bazen yani talepleri karşılamakta çok çok sıkıntılar çekiyoruz. Yani yetişmiyor. Daha önceden yani 3-4 ay üretimden önceden talep ediliyor. Tabii bununla birlikte de yurt içi dışında da yurt dışında da çok talep oluyor.
Peki arıcılık ya hakikaten çok meşakkatli ve zor bir iş işlemde ama uzmanlık olduğu için sizin de alanınızda özellikle Siirt gençlerimiz ve Siirt halkının arıcılığa bakışı nasıl ve yetiştirme noktasında yeni arıcılarımız var mı?
Pervari'de şu anda 900 arıcıyla 70 bin geçen sene 2022-2021 yılı tarımdan destekli 70 bin kovan bulunmaktadır Pervari'de. 900 arıcıyla bu sayıyla arıcılık yapıyoruz. Elbette ki ilçemizin ekonomik katkısı için ve bölgemizin çok çok kıymeti vardır. Pervari'nin gelir kaynağı diyebiliriz ve çok insan da bununla geçimini sağlıyor.
Geçimini sağlıyor.
Evet.
Yani şu mesajı da isterseniz Kanal 56 üzerinden de vermiş olalım hem dünyada. Siirt'e, Pervari'ye gelmek isteyenler ve yerli olarak bu işle iştigal etmek isteyenler size direkt ulaşabilirler, değil mi?
Elbette ki bizim Pervari Bal Üreticileri Birliği.com bizim sitemiz var.
Sizden bilgi alabilirler.
Tarım ve Orman İl Müdürlüğü sitesinde bizlerin yani birliğimizin,
Sizler yardımcı olursunuz.
bizler de o konuda her alanda balla ilgili elimizden geldiği kadar tüketicilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz ve olacağız inşallah.
İnşallah. Şimdi bir taraftan tabii istihdam, bir taraftan arıcılık derken malum fiyatlar da özellikle de temel ihtiyaç gıdaları arasında sabah kahvaltılarının vazgeçilmezi ve ihtiyaç. Bu noktada da bal fiyatları konusunda şimdi 2022-2023 nasıl o noktada balda, Karakovan balında da fiyatlar nedir? Onu da birazcık ortalaması ve özellikle de fuara gelip tanıtım noktasında bir indirim sağlanıyor mu? Onu da sizden son olarak dinlemek isteriz.
Elbette ki sağlık açısından çok çok değerli ve çok kıymetli bir üründür. Fiyatı da 500 liradan satıyoruz ve bugünlere özel tüm halkımızın faydalanması için elbette ki bir indirim söz konusu.
Söz konusu. Bunun da sözünü almış olduk. Çok teşekkür ederiz Abidin Bey.
Evet, rica ederim.
Sağ olun, eksik olmayın.
Özellikle sizlerin Siirt Kanal 56 kanalı da bu imkanı bizlere sağladıkları için sizlere de ayrıca teşekkür ederiz. Hayırlı olsun inşallah.
Hepimize çok teşekkürler.
Eyvallah.
Sağ olun. Efendim şu anda Siirt Tanıtım Günlerinde bir başka standdayız. Standımızın yöresel çadırın başında Siirt Fıstığı İşletme Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin yetkilileri bizle birlikte ve şu anda gördüğünüz üzere şurada cam kavanozlarda taptaze, inanılmaz lezzetli fıstıklar gördük. Biraz bu fıstıkları anlatalım. Bu fabrikadan taze taze ne yapıyoruz, neler ediyoruz?
Ya şöyle söyleyeyim, fıstığımız Avrupa'nın en büyük fıstık işleme tesisi.
Evet.
Fıstığı yakından gösterelim.
Evet.
%100 ana çatlak ürünlerimiz. Ürünlerimiz %100 ana çatlak. Tüm Migros mağazalarında satışlarımız mevcut. İnternet sitelerinde satışlarımız devam oluyor. Trendyol'da, kendi sitelerimizde. Aynı zamanda evet, aynı zamanda ihracat da yapıyoruz.
Büyük bir ağ pazarınız var yani.
İşte Avrupa'da Çin'e, Hollanda'ya, Belçika'ya ihracatlarımız oldu.
Kaç ton ihracatlar yapıyoruz?
Böyle. Yani ortalama olarak 20 ton, 25 ton gidiyor her gittiğinde. Böyle işte.
Evet. Yani şu anda peki tanıtım, özellikle Siirt tanıtım günleri için neler söylemek istersiniz? Nasıl mesajlar vermek istersiniz? Ve tabii sağlığa da faydalı olduğunu çok iyi biliyoruz.
Tabii
Sağlık açısından da birkaç cümle etmenizi isteriz.
şöyle söyleyeyim, zaten 100 gram tüketildiği zaman insan vücudu için bayağı tüm dengeleri sağlıyor.
100 gram.
Evet, 100 gram yeterli oluyor. Biz burada ziyaretçilerimiz için kutular yaptık. İkramlı kutular, hani tadına baksınlar diye.
Biraz da tabii fiyatları çok pahalı diyor herkes.
Şu an fiyatlar uygun aslında burada.
Onu soralım. Uygun mu?
Hani şurada 200 liraya satış yapıyoruz. Karşı taraflarda falan 300-350 liraya kadar çıkıyor fiyatları.
Evet. Yani o zaman gelsinler tanıtım günlerine ve kaçırmasınlar, değil mi?
Tabii ki. Aynen öyle.
Stoklasınlar.
Aynen öyle.
<laughs> Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.